Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ve aleykümselam Kurdoğlu.
Hey maşallah. Seni böyle dimdik ayakta gördüm ya baba. Ölsem de gam yemem. Rabbime şükürler.
Sen de bana torun muştusunu verdin evlat. Beni bahtiyar ettin.
Yine bir kapana düşmüşüz Süleyman Şah'ım.
Rahman anlattı.
Eyvallah.
Ne yapacağız beyim? Nedir kafandan geçen?
Sırat köprüsündeyiz Kurdoğlu. Cehenneme düşmeden, can alıp can vermeden bu meseleyi halledeceğiz.
Neden hapsetmişler kardeşimi?
Yine bu Haçlı kefereleri yüzünden. Tapınakçılar her bir yere sızmış.
O halde gidip onların yurtların tepesine çökelim. Bu kefereler yüzünden bir sürü alpimiz şehit oldu. Obamız dağıldı. Kara Toygar'la neredeyse cenk edecektik. Bunların soyunu tüketmeden bize rahat yok.
Aman Gündoğdu. Bunca ahali yolda. Hem cenge de hazır değiliz. Demiştim ben Halep bizim mezarımız olacak diye.
Merak etme Kurdoğlu. Neslimizden birileri gelir, mezarımızı burada komaz.
Şimdi beni iyi dinleyin. Yarın Halep'e gideceğiz. Halep'ten ya yurdu alıp çıkacağız ya da canlarımızı bırakacağız. Başka çaresi yoktur.
Ertuğrul?
Neyle suçlandığını bilmiyoruz. Varınca öğrenip ona göre hareket edeceğiz. Gündoğdu, sen obayı yerleştireceğimiz yaylağa gideceksin. Bir yandan oba yerleşsin, bir yandan da her an cenk edecekmiş gibi hazırlıklı olun. Deldemir, sen de pusatları hazırlayasın.
Emrin olur beyim.